İyi günler değerli takipçilerimiz. Ben Emre Ak. Bugün size standart T serisi sıkma makinemiz ve Konfor serisi sıkma makinemiz hakkında bilgiler aktaracağım. Daha önce Konfor serisi makinemizi anlatmıştık. Şimdi size T serisi standart sıkma makinemizin özellikleri ve Konfor serisi sıkma makinemizin farklarını anlatacağım. Standart seri T serisi halı sıkma makinemizde diğer modellerin aksine çevirerek kapattığınız bir sistem değil, daha kolay, daha rigid bir sistem olan klempli bir sistem var, açıp kapatabildiğiniz. Ve dış tamburumuz dört milim elektrostatik boya, iç tamburumuz iki buçuk milim kromdur. Bunlar da üç metre, üç yirmi, üç buçuk ve dört yirmi modellerimizde iç tambur kalınlığımız üç milim oluyor. üç milim krom kullanıyoruz. bin dört yüz devir halı sıkma makinesinde devrimiz var. Bu da halının kurutma süresini sizin için daha iyi bir hale getiriyor ve halıda yüzde doksan beş oranında kuruluk sağlıyor. Halıya bir peçete sürdüğünüzde bile herhangi bir ıslaklık gelmez. Bu da dokuz yüz veya bin devirli sıkmalara göre sizin sıkma işleminizin daha iyi olmasını sağlıyor ve kurutma sürenizde askıdaki kurutma sürenizin bir gün daha kısa olmasını sağlıyor. Halı sıkma işlemimiz standart makinemizde ortalama iki ile üç dakika arasında sürüyor. iki üç dakika arasında halı sıkma işlemi yapabilirsiniz. Bu modellerimizde yarı otomatik kapak ve fren yapabiliyoruz. Aynı zamanda fren entegre edebiliyoruz eğer istersek. Sıkma makinemizde ayrıca istersek kapağın ön tarafında bulunan milimizden buraya delik açarak ekstra bir durulama sistemi yapabiliriz. Körüklü sistemimiz var. Bu modelimizde standart T serisinde eğer istersek yerde yıkama yapan müşterilerimiz için timsah model dediğimiz yere yakın modelimizi kullanabiliriz. Onu da üretiyoruz. Fark olarak standart T serisi ile konfor serisinde farklarımız, önceliğimiz tamamen otomatik bir kapak olması. Kilitleme mekanizmamız ve otomatik kapak sistemimiz buton yardımıyla çalışıyor. Butonumuzda kapağı tamamen hiç el değmeden açıp kapatabiliyoruz. Pistonlarımız sayesinde de burada yüksek güvenlik önlemlerimiz mevcut. Buradaki sensörlerimiz sıkma makinemizde bir elektrik kesintisi veya hava kesintisinde kapağın açılmasını ve herhangi bir güvenlik kaybını önlüyor. Konfor serisi sıkma makinemizde bir artımız da şu, butonumuzla ileri yaptığımız zaman halı sıkma makinemiz çalışır ve otomatik süresinde çalışma işlemini bitirdikten sonra durur. Durduktan sonra butonumuzu sola çevirdiğimizde halıyı geri sarar. Halının açmasını daha kolay şekilde sağlamak için geri sarım butonumuz mevcut. Aynı zamanda da pnömatik bir şartlandırıcımız var. Buradaki pnömatik şartlandırıcımız videoda bahsettiğim gibi burada yağlama yapar. Sizin Pnömatik tesisatınıza yağlamayı sağlayıp aynı zamanda pnömatik sisteminizdeki suyu çekerek bu haznesinde biriktirir ve sizin pistonlarınızın su gitmesini önler. Pistonlarınızın ömrünü, hava tesisatınızın ömrünü uzun olmasını sağlar. Bu altında bulunan butondan burada biriken suyu alabiliriz. Burada otomatik fren sistemimiz var. Otomatik fren sisteminin özellikleri neler? Balata disk sistemi olduğu için sizin o otuz kırk saniye sıkma işlemi bittikten sonra boşa dönme zamanını sekiz on saniye aralığına düşürüyor. Yani bir buçuk sıkmaymış gibi çalışıyor ve üç halıda bir halı kazandırıyor size. Şasede bir farklılığımız var. Ön ve arka cephemiz mevcut. Aynı zamanda bakımlarımız çok kolay. Halı sıkma makinelerimizde bilye ömürlerimiz uzun ve bilye bakımlarımız daha uzun sürede bir yapılıyor. Mesela on on beş günde bir yağlama yaptığınızda rulmanlarımız ortalama bir sene ve üzerinde gidiyor. bir buçuk iki senedir rulman değiştirmeyen müşterilerimiz bile var. Bu anlamda ön kapağımızdaki rulmanları yağlamanıza gerek kalmıyor. Arka rulman için yağlamak için bir hortum vasıtasıyla bir hortum bırakıyoruz. Oradan yağlama pompasıyla yağlamalarını düzenli yaparak sıkma ömrünü uzatabilirsiniz. Aynı şekilde burada da körüklü bir sistemimiz var. Otomatik frenimiz ve iç tamburumuz gene iki buçuk milim paslanmaz kromdur. Makinemizde ekstra valflerimiz mevcut, fren valflerimiz mevcut ve bununla alakalı da elektrik panomuz tamamen bu anlamda size gemolu otomatik bir sistem sağlıyor ve sıkma makinemizde pnömatik şartlandırıcımız var. E, sizin hava tesisatınızdaki yağlamayı sağlayıp suyunu çekip oradaki tesisatınızda su olduğu zaman o suyun pnömatik sistemlere karışmamasını sağlıyor ve bu da sizin piston ömürlerinizi uzatıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.